Sabahları güne başlarken belki de farkında bile olmadan hayatınızın en büyük kırılma noktasına doğru ilerliyor olabilirsiniz. Çünkü felç, sessizce yaklaşan ve bir sabah sizi yatağınıza çivileyen, konuşmanızı, hareket etmenizi ve hatta bağımsızlığınızı bile elinizden alabilen bir tehdit. Ne yazık ki birçok insan bu tehdidin varlığını ancak iş işten geçtikten sonra fark ediyor. Oysaki yaş ilerledikçe artan bu risk sanıldığı kadar kader değil. Çünkü felç sadece genetikle ya da yaşla gelen bir durum değil. Günlük yaşantımızda farkında olmadan yaptığımız bazı alışkanlıkların birikimli sonucudur. Peki ya bu alışkanlıkları değiştirerek felci gerçekten önleyebilir misiniz? Kesinlikle evet. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki bazı basit yaşam değişiklikleriyle beyin damarlarımızı korumak, kan akışını sağlıklı tutmak ve felç riskini dramatik şekilde azaltmak mümkün. Üstelik bu alışkanlıkların çoğu farkına bile varmadan yıllardır sürdürdüğümüz ama vücudumuza sinsice zarar veren davranışlardan oluşuyor. Bu videoda size felce açık kapı bırakan yedi tehlikeli alışkanlığı birer birer anlatacağım. Özellikle dördüncü ve yedinci alışkanlığa çok dikkat etmelisiniz. Belki bazıları size çok masum görünecek. Hatta ben bunu hep yapıyorum ama bir şey olmadı diyeceksiniz. Ama unutmayın, felç ani gelir ama hazırlanışı yıllar sürer. Bu yüzden her birini dikkatle dinleyin ve hangilerini hayatınızda yaptığınızı fark ettikçe not alın. Çünkü bazen sadece bir alışkanlığı değiştirmek bile hayat kurtarabilir. Hazırsanız başlayalım. Bir. Yetersiz su tüketimi. Günlük hayatın koşuşturması içinde çoğu zaman farkına bile varmadan yaptığımız bir ihmal, vücudumuzun en hayati işlevlerini tehdit ediyor. Su içmemek. Basit gibi görünüyor, değil mi? Oysaki yaş ilerledikçe su tüketiminin önemi katlanarak artıyor. Çünkü vücudun suya olan ihtiyacı azalmıyor. Aksine yaşla birlikte su kaybı daha kolay. Su tutma kapasitesi ise daha düşük hale geliyor. Ve bu durum sadece susuzluk hissiyle sınırlı değil. Yetersiz su tüketimi, damarlarda adeta trafik sıkışıklığına neden olan kalın, yavaş akan bir kana dönüşüyor. Bu kalınlaşan kan, vücudun damar sistemi içinde rahatça akamadığı için pıhtı oluşumuna açık hale geliyor. Özellikle beyin damarlarında oluşan bu pıhtılar felç riskinin en sinsi sebeplerinden biridir. Çünkü bu pıhtıların fark edilmesi genellikle çok geç olur. Ani bir bilinç kaybı, kol veya bacakta güçsüzlük, konuşmada bozulma ve bir sabah hiç beklemediğiniz anda kendinizi hastane yatağında bulabilirsiniz. Felç, bazen tek bir bardak suyu ihmal etmenin bile sonucu olabilir. Bilim insanları, vücudun optimal kan akışını sürdürebilmesi için günde en az bir buçuk iki litre su tüketilmesi gerektiğini vurguluyor. Fakat burada önemli olan sadece miktar değil, zamana yayılmış bir içme alışkanlığı geliştirmektir. Çünkü uzun süre su içmeden geçirilen saatler boyunca kan yoğunlaşır, damarların iç yüzeyine baskı yapar ve mikro düzeyde zararlar biriktirir. İşte bu birikimler zamanla büyük krizlere dönüşebilir. Su aynı zamanda beynin temizlenmesini sağlayan lenfatik sistemin de en büyük destekçisidir. Bu sistem sayesinde beyin gece boyunca biriken toksinleri temizleyebilir.
Ancak yeterince su içmeyen bireylerde bu temizlik işlemi yavaşlar, iltihap artar, damar yapıları daha kırılgan hale gelir. Özellikle yaşlı bireylerde bu etki daha da çarpıcıdır. Çünkü beyin damarları yaşla birlikte zaten daha hassas bir yapıya bürünürken, dehidrasyon bu hassasiyeti tehlikeli bir kırılganlığa dönüştürür. Belki şimdiye kadar su içmeyi sadece susadığınızda yaptığınız basit bir eylem olarak gördünüz. Ama artık biliyorsunuz ki bu küçük eylemin ihmal edilmesi hayatınızın geri kalanını etkileyebilecek büyük bir riski beraberinde getiriyor. Kendinize şu soruyu sorun. Bugün yeterince su içtim mi? Ve eğer cevabınız hayır ise bir bardak suyla başlayın. Çünkü her yudum felç riskine karşı atılmış güçlü bir adımdır. iki. Uzun süre oturmak. Sandalyede saatlerce oturmak bir zamanlar rahatlık ve dinlenme anlamına gelirken yaş ilerledikçe vücut için ciddi bir tehdit haline dönüşüyor. Özellikle de farkında olmadan geçirilen uzun oturma süresi beyninize giden kan akışını yavaşlatarak felç riskini belirgin biçimde artırıyor. Ama ben sadece televizyon izliyorum ya da biraz gazete okuyorum, ne olacak ki diye düşünebilirsiniz. Oysa gerçek şu, hareketsizlik damarlarınızın sessiz düşmanıdır. Oturma eylemi özellikle bacaklardaki damarlar üzerinde baskı yaratır. Bu baskı kan akışını sınırlandırır ve yer çekiminin etkisiyle kanın bacaklarda göllenmesine neden olur. Böylece damarların iç yüzeylerinde mikro düzeyde hasarlar oluşmaya başlar. İşte bu hasarlar birikerek pıhtı oluşumunu tetikler. Ve bu pıhtılar bir gün kan dolaşımıyla beyne ulaştığında felç kaçınılmaz hale gelir. Ne yazık ki bu sürecin çoğu sessiz ilerler. Herhangi bir ağrı ya da uyarı vermeden. Özellikle yaşlı bireylerde bu durum daha da kritik hale gelir. Çünkü yaşla birlikte damar esnekliği azalır, kan akışının serbestliği kısıtlanır. Bu nedenle genç yaşta hareketsizlik sadece bir alışkanlıkken yaşlılıkta ciddi bir risk faktörüne dönüşür. Ve daha çarpıcısı, bu bireylerin büyük kısmı kendilerini hala aktif olarak tanımlıyor. Çünkü aralarda kısa yürüyüşler yaptıkları düşüncesi uzun süreli oturmanın tehlikeli etkilerini maalesef ortadan kaldırmıyor. Peki ne yapılmalı? Bu sorunun cevabı düşündüğünüzden çok daha basit. Uzun oturmaları tamamen yok etmek mümkün değilse de her otuz dakikada bir sadece iki dakika ayağa kalkmak bile kan akışını düzenlemeye ve pıhtı riskini azaltmaya yetiyor. Evet, sadece iki dakika. Birkaç adım atmak, hafifçe gerinmek, pencereden dışarıya bakarken ayakta durmak bile bu zinciri kırabilir. Çünkü bu kısa aralar damarlar üzerindeki baskıyı hafifletir. Kanın tekrar aktif biçimde dolaşmasını sağlar. Bu alışkanlığı günlük hayatınıza yerleştirmek için teknolojiden de faydalanabilirsiniz. Telefonunuzda bir hatırlatıcı kurun. Her otuz dakikada bir ayağa kalkmanız için sessiz bir titreşim ya da nazik bir uyarı yeterli olacaktır. Ve unutmayın, sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da kendinizi yenilemiş olacaksınız.
Çünkü beden hareket ettiğinde beyin de daha fazla oksijen alır ve daha berrak çalışır. Şunu da akılda tutmak gerekir. Hareket sadece spor salonlarında yapılan ağır egzersizlerle sınırlı değildir. Gerçek hayatta hareket küçük ama düzenli eylemlerle mümkündür. Evde otururken ayağa kalkmak, mutfağa yürümek, pencereden dışarı bakarken esnemek. Bunların hepsi beyninizi ve damarlarınızı koruyan birer adımdır. Uzun süre oturmak belki alışkanlık olmuş olabilir ama bu alışkanlığı kırmak hayatınızın en sağlıklı kararlarından biri olabilir. üç. Düzensiz uyku. Uykuyu sadece bir dinlenme aracı olarak görenler için bu bilgi oldukça sarsıcı olabilir. Düzensiz uyku, beyin damarlarınızı yavaş yavaş zayıflatır ve felce davetiye çıkarır. Her gece yatağa farklı saatlerde gitmek, sabahları dengesiz uyanmak ya da uykunun kalitesine önem vermemek. Bunlar sadece yorgunluk ya da unutkanlıkla sonuçlanmaz. Beyin damarlarınız bu dengesizliğin en ağır faturasını öder. Uykunun vücut için en önemli rollerinden biri damar sistemini onarması ve iltihabı düşürmesidir. Çünkü gün boyunca yaşadığınız stres, beslenme hataları ve çevresel toksinler damarların iç yüzeyini tahriş eder. Ancak bu mikro hasarlar kaliteli bir uyku sayesinde onarılır. Peki ya uyku bozuksa? İşte o zaman bu küçük hasarlar birikir, damar duvarları esnekliğini kaybeder, iltihap birikir, kan akışı zorlaşır ve sonunda bir pıhtı felaketi kapınızı çalabilir. Harvard Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırmaya göre uyku düzeni bozuk olan bireylerde felç geçirme ihtimali yüzde kırk daha yüksek. Bu oran sadece uykusuzlukla değil, düzensiz saatlerle, gece boyunca sık uyanmalarla ve derin uykuya geçememekle de ilişkili. Çünkü uyku süresi kadar uykunun kalitesi de hayati öneme sahiptir. Beyin damarları gün boyunca yorulan diğer sistemlerden farklı olarak sadece uyku sırasında tam olarak dinlenebilir. Bu nedenle her gece uyuduğunuzu zannetmek aslında beyninizi dinlendirdiğiniz anlamına gelmeyebilir. Bir başka tehlike ise uykusuzluğun neden olduğu kortizol yani stres hormonu artışıdır. Kortizol, damarların daralmasına, tansiyonun yükselmesine ve kan basıncının düzensizleşmesine neden olur. Bu durum özellikle yaşlı bireylerde beyin damarlarında ani bir baskı oluşturabilir. Sonuç ise felç, hem de çoğu zaman gece boyunca gelişip sabah ortaya çıkan türden. Peki bu riski nasıl azaltabilirsiniz? Öncelikle her gün aynı saatte yatıp kalkmak, beyin ve damar sistemine güvenli bir ritim mesajı verir. Uyku öncesi elektronik cihazlardan uzak durmak, ağır yiyeceklerden kaçınmak ve uyumadan önce gevşemeyi sağlayacak nefes egzersizleri yapmak, uykunun kalitesini artıran basit ama etkili yöntemlerdir. Ayrıca odanızı serin, karanlık ve sessiz tutmak, uykuya geçişi kolaylaştıran faktörler arasındadır. Birçok kişi yaşlandıkça daha az uykuya ihtiyaç duyduğunu düşünür ama bu bir efsanedir. Aslında yaşlandıkça uykuya olan ihtiyaç değişmez. Sadece uyku kalitesi bozulur.
Bu nedenle uyuyamamak, uykusuzlukla baş etmek yaşlılığın doğal bir parçası değildir ve mutlaka önlem alınması gerekir. Sonuç olarak uykunuzu düzene sokmak, beyin damarlarınıza yapılabilecek en güçlü yatırımlardan biridir. Uyandığınızda kendinizi sadece dinlenmiş değil, aynı zamanda daha sağlıklı, dengeli ve enerjik hissetmek istiyorsanız uykuyu ihmal etmeyin. Çünkü felç çoğu zaman sadece kötü geçen bir gecenin sabahında gelir. dört. Stresi yönetememek. Stres, hayatta kalmak için gerekli olan doğal bir tepkidir. Ancak kontrol edilemeyen stres, vücutta adeta gizli bir zehir gibi birikir ve zamanla en zayıf noktaya saldırır: damarlarınıza. Özellikle beyin damarları bu saldırıdan en fazla etkilenen yapılardan biridir. Stresin damar sağlığı üzerindeki etkisi o kadar ciddi ki, ani bir öfke patlaması ya da uzun süren bir endişe hali bile beyinde felce neden olabilecek bir tansiyon fırtınası yaratabilir. Peki bu nasıl olur? Vücudunuz stresli bir durumla karşılaştığında kortizol ve adrenalin gibi stres hormonları devreye girer. Bu hormonlar kalp atışlarını hızlandırır, damarları daraltır ve tansiyonu yükseltir. Bu ani değişim zaten yaşla birlikte incelmiş, esnekliğini yitirmiş olan damar duvarları için büyük bir yük oluşturur. Özellikle beyin damarlarında bu baskı, damar duvarının yırtılmasına veya pıhtı oluşumuna neden olabilir. Bu da çoğu zaman bir sabah konuşamadan uyanmanıza ya da bir kolunuzu hissetmeden güne başlamanıza yol açar. Araştırmalar, kronik stres yaşayan bireylerde felç geçirme riskinin iki kat arttığını gösteriyor. Bu sadece büyük travmalar sonrası yaşanan bir durum değil. Günlük yaşamın içinde bastırılmış öfke, çözülmemiş üzüntüler, sürekli endişe hali. Bunların hepsi damar sistemine fark edilmeden yük bindiriyor. Özellikle yaşlı bireylerde yılların getirdiği birikimle birlikte bu baskı çok daha tehlikeli hale geliyor. Stres aynı zamanda uykuyu da bozarak felç riskini dolaylı yoldan artırıyor. Uyuyamamak, uyurken sık sık uyanmak ya da dinlenmiş uyanamamak. Tüm bunlar vücudun onarım mekanizmalarını sekteye uğratıyor. Yani stres sadece damarları değil, aynı zamanda onların iyileşmesini sağlayan uykuyu da tehdit ediyor. Peki çözüm ne? Elbette hayatımızdan tüm stresi çıkarmak mümkün değil. Ancak onu yönetmeyi öğrenmek mümkün. Nefes egzersizleri sadece birkaç dakika içinde sinir sistemini yatıştırabilir ve tansiyonu dengeleyebilir. Örneğin dört saniye boyunca derin nefes alıp yedi saniye tutup sekiz saniyede yavaşça vermek gibi teknikler vücudun sakinleş sinyali üretmesini sağlar. Ayrıca meditasyon, doğa yürüyüşleri, müzik dinlemek, hatta sadece birkaç dakikalık sessizlik bile stresin etkilerini azaltabilir.
Ayrıca unutulmamalı ki sosyal ilişkiler özellikle yaşlılık döneminde stres yönetiminin en güçlü araçlarından biridir. Sevdiğiniz bir arkadaşla edilen bir sohbet günün stresini azaltmakla kalmaz, aynı zamanda damar sağlığınıza da katkı sağlar. Çünkü kendini yalnız hisseden bireylerde stres hormonlarının düzeyi belirgin biçimde daha yüksek seyreder. Son olarak şu gerçeği asla unutmayın. Stres geçici olabilir ama damarlarınıza verdiği zarar kalıcıdır. Bir anlık öfke yılların sağlığını yerle bir edebilir. Bu nedenle stresle başa çıkmak sadece bir ruh sağlığı meselesi değil, aynı zamanda felçten korunmanın hayati bir yoludur. Kendinize şu soruyu sorun. Son bir haftadır beni ne geriyor? Ve bu gerilimle nasıl baş ediyorum? Çünkü bu soruya verdiğiniz yanıt belki de felç riskinizi yarı yarıya azaltacak bir farkındalığın kapısını açabilir. beş. Aşırı tuz tüketimi. Tuz, sofralarımızın vazgeçilmez lezzet kaynağı gibi görünse de, yaş ilerledikçe vücudumuzda biriken görünmez bir tehdit haline gelir. Çünkü fazla tuz tüketimi sadece damak tadınızı değil, damarlarınızın sağlığını da doğrudan etkiler. Özellikle beynin hassas damar yapısı bu tuz yüküne en dayanıksız alanlardan biridir. Ve çoğu kişi bunun farkında bile değildir. Çünkü tuzun verdiği zarar sessizdir. Bir ağrı yapmaz, bir uyarı vermez. Ama damarlarınızda yavaş yavaş bir yıkım başlatır. Tuzun temel etkisi kan basıncını artırmasıdır. Tansiyonun yükselmesiyle birlikte damarların iç yüzeyi sürekli bir baskı altında kalır. Bu baskı zamanla damarlarda incelmeye, sertleşmeye ve esneklik kaybına neden olur. Ve özellikle beyin damarlarında bu durum bir gün aniden oluşabilecek bir kanama ya da pıhtı tıkanıklığıyla sonuçlanabilir. Felç riskinin en büyük nedenlerinden biri olan hipertansiyon çoğu zaman fazla tuz tüketiminin doğrudan sonucudur. Üstelik mesele sadece sofraya eklediğiniz tuzla da sınırlı değil. En tehlikeli olan gizli tuzdur. İşlenmiş gıdalar, konserve ürünler, hazır çorbalar, salam, sucuk, peynir çeşitleri ve hatta bazı kahvaltılık gevrekler bile düşündüğünüzden çok daha yüksek miktarda sodyum içerir. Hatta yapılan araştırmalara göre ortalama bir birey günlük tuz ihtiyacının neredeyse üç katını farkında olmadan tüketiyor. Bu durum yıllar içerisinde damarlarınızı adeta bir bomba düzeneğine dönüştürebilir. Damar duvarına sürekli olarak uygulanan bu yüksek basınç sadece damarların yapısını değil, kanın bileşimini de etkiler. Aşırı tuz alımı kandaki sıvı dengesini bozarak kanın daha koyu ve pıhtılaşmaya daha yatkın hale gelmesine neden olur. Bu da doğrudan felç riskini artırır. Çünkü pıhtılaşmış bir kan beyin damarında bir tıkanıklık oluşturduğunda sadece saniyeler içinde kalıcı hasar başlayabilir. Peki ne yapılmalı? Öncelikle günlük tuz alımınızı kontrol altına alın.
Dünya Sağlık Örgütü, yetişkin bireylerin günlük maksimum beş gram tuz, yaklaşık bir çay kaşığı tüketmesini öneriyor. Ancak bu miktarın içinde hem yemeklere eklenen hem de gıdalardan alınan gizli tuzlar da yer almalı. Bu nedenle etiket okumayı alışkanlık haline getirin. Sodyum miktarı düşük ürünleri tercih edin. Mümkünse evde yemek hazırlayın. Çünkü dışarıdan alınan yiyeceklerin tuz oranı kontrolsüz olabilir. Lezzetten ödün vermemek için farklı baharatlardan faydalanabilirsiniz. Karabiber, limon suyu, kekik, nane, pul biber gibi doğal lezzetlendiriciler hem tuza olan ihtiyacı azaltır hem de vücuda anti-inflamatuar faydalar sağlar. Ayrıca damak tadınız tuz oranı azaldıkça zamanla değişecek ve daha az tuzla da lezzet almayı öğrenmeye başlayacaktır. Unutmayın, felç ani gelir ama hazırlığı yıllar sürer. Ve bu hazırlığın en güçlü tetikleyicilerinden biri kontrolsüz tuz tüketimidir. Belki sadece birkaç gram fazla tuz bugün bir şey yapmaz. Ama yıllar içinde birikerek damar duvarlarını incelten, kan basıncını yükselten ve sonunda sizi bir sabah konuşamaz, yürüyemez hale getiren bir zincirin ilk halkası olabilir. Bugün yapacağınız küçük bir değişiklik, yemeğin tadına bakmadan tuz eklememek, hazır gıdaları sınırlamak, su tüketimini artırmak, yarının felç riskini önleyebilir. Çünkü bazen sağlıklı kalmak sadece bir çay kaşığına karşı verdiğiniz kararla başlar. altı. Sigara içmek. Sigara içmenin zararlarını duymayan kalmamıştır. Ama birçoğumuz bu zararın sadece akciğerlere veya kalbe yönelik olduğunu düşünür. Oysa gerçek çok daha sessiz ama çok daha tehditkardır. Sigara beyin damarlarınızın daralmasına ve sertleşmesine neden olur. Bu da felcin en sinsi hazırlayıcısıdır. Çünkü beyin damarları vücuttaki en hassas ve karmaşık damar yapılarından biridir. Ve sigara dumanının içindeki toksinler bu damarlara her nefeste mikro hasarlar verir. Sigaranın içinde bulunan nikotin ve karbon monoksit damarların iç yüzeyini tahriş eder. Bu tahriş zamanla damar duvarlarının esnekliğini kaybetmesine, daralmasına ve kan akışının zorlaşmasına neden olur. Damarlar daraldıkça kanın içinden geçmesi zorlaşır. Ve işte tam burada devreye pıhtı riski girer. Çünkü zorlanan kan akışkanlığını yitirir, kıvamı artar ve bir noktada birikerek pıhtı oluşturabilir. Bu pıhtı beyin damarını tıkadığında ise felç kaçınılmaz hale gelir. Bu süreç öyle yavaş ilerler ki kişi yıllarca hiçbir belirti hissetmeyebilir. Ama vücut içeride sessizce alarm verir. Ara ara yaşanan baş dönmeleri, zaman zaman oluşan bulanık görmeler, geçici konuşma bozuklukları. Bunların hepsi aslında damarların ben tıkanıyorum mesajları olabilir. Ve çoğu zaman bu mesajlar ciddiye alınmaz. Ta ki bir sabah uyanıldığında artık konuşmak ya da yürümek mümkün olmayana kadar. Bulunan verilere göre sigara içen bireylerde felç riski içmeyenlere göre yüzde elliden daha fazla.
Ve bu oran yaşla birlikte daha da artıyor. Çünkü yaşlılıkta zaten yavaşlayan kan dolaşımı ve esnekliğini yitirmiş damarlar sigaranın etkisiyle daha da savunmasız hale gelir. Özellikle kadınlarda östrojen seviyesinin düşmesiyle birlikte damar sağlığı daha da kırılganlaştığı için sigara bu etkiyi katlayabilir. Sigaranın bir başka etkisi ise oksijen taşıma kapasitesini düşürmesidir. Karbon monoksit, kandaki oksijenin yerini alarak beyin hücrelerine yeterli oksijen ulaşmasını engeller. Oksijen eksikliği, hücrelerin ölmesine, damar duvarlarının zayıflamasına ve sonuçta felce neden olabilecek yapısal bozukluklara yol açar. Bu sadece günde birkaç sigarayla bile yaşanabilecek bir durumdur. Şunu unutmamak gerekir. Sigara içmek sadece bugünü değil, yarını da yıpratır. Yıllardır içiyorum, bir şey olmadı demek geçmişin garantisi değil. Çünkü sigaranın etkisi birikimlidir. Bugün hissetmediğiniz hasar belki yarın sizi tekerlekli sandalyeye mahkum edebilir. İyi haber şu ki, sigarayı bırakmak felç riskini dramatik şekilde azaltır. Üstelik bu etki sadece yıllar sonra değil, bırakıldıktan sonraki ilk haftalarda bile hissedilmeye başlar. Damarlar yeniden genişlemeye, kan akışı normalleşmeye başlar. Ve beyin tekrar sağlıklı oksijen alımına geçer. Sigara bırakma sürecinde destek almak, nikotin bantları, profesyonel danışmanlıklar ya da yakın çevrenin motivasyonu da bu süreci kolaylaştırabilir. Kısacası her sigara nefesi sadece ciğerlerinizi değil, beyninizi de tehdit eder. Bugün attığınız son nefes, yarın yürümeye devam edebilmeniz için atılmış en önemli adım olabilir. Çünkü bazen sağlıklı kalmak sadece bir sigarayı yakmamaya karar vermekle başlar. yedi. Şekerli ve rafine gıdalar. Tatlı bir kaçamak, bir dilim kek, birkaç kaşık reçel ya da hazır bir meyve suyu. Masum gibi görünen bu lezzetler aslında beyin damarlarınız için sessiz bir tehdit olabilir. Çünkü özellikle yaş ilerledikçe vücudun şekerle olan ilişkisi giderek daha hassas hale gelir. Şekerli ve rafine gıdalar sadece kilo aldırmaz, aynı zamanda vücutta kronik enflamasyona yani iltihaplanmaya yol açar. Bu enflamasyon ise damar sisteminizin zayıflamasına ve felç riskinizin artmasına neden olur. Peki nedir bu enflamasyon? Aslında vücudun kendini savunmak için oluşturduğu doğal bir tepkidir. Ancak şekerli beslenme kronikleştiğinde bu savunma sistemi kontrolden çıkar ve sürekli bir yangın ortamı oluşur. Bu durum damarların iç yüzeyinde tahrişe neden olur. Tahriş olan damarlar tıpkı bir duvardaki çatlak gibi pıhtı oluşumuna davetiye çıkarır. Ve bu pıhtılar özellikle beyin damarlarında biriktiğinde felç kaçınılmaz hale gelir. Üstelik şekerli ve rafine gıdalar sadece doğrudan şeker içeren yiyecekler değildir. Beyaz ekmek, pirinç, makarna, paketli bisküviler, krakerler, hatta bazı diyet ürünleri bile kan şekerini hızla yükseltip düşüren bir etki yaratır.
Bu ani dalgalanmalar hem damar yapısını hem de beyin fonksiyonlarını olumsuz etkiler. Çünkü beyin istikrarlı bir enerji akışına ihtiyaç duyar. Şekerin ani yükselmesi ve ardından hızla düşmesi beyin damarlarını sürekli bir stres altında bırakır. Yapılan araştırmalar yüksek glisemik indeksli gıdalarla beslenen bireylerde felç riskinin belirgin biçimde arttığını gösteriyor. Özellikle yaşlı bireylerde bu etki daha da çarpıcıdır. Çünkü metabolizma yavaşladıkça şekerin vücutta kalma süresi uzar ve etkileri daha zararlı hale gelir. Ayrıca insülin direnci gelişme ihtimali artar. Bu da damarlarda sertleşmeye, iltihaplanmaya ve zamanla felce yol açan bir zemin oluşturur. Şekerli gıdalar aynı zamanda tansiyonu yükseltebilir. Evet, yanlış duymadınız. Tuz kadar olmasa da aşırı şeker alımı da tansiyon üzerinde baskı yaratır. Çünkü şeker böbreklerin su ve tuz dengesini bozar. Bu da dolaşım sisteminin zorlanmasına, damarların incelmesine ve kanın daha zor akmasına neden olur. Ve tüm bu zincirin sonunda pıhtılaşma riski artar. Peki bu kısır döngüyü nasıl kırabilirsiniz? Öncelikle işlenmiş ve rafine gıdaları mümkün olduğunca azaltmakla başlayın. Tatlı ihtiyacınızı doğal meyvelerle, özellikle glisemik indeksi düşük olanlarıyla karşılayabilirsiniz. Elma, armut, yaban mersini gibi meyveler hem antioksidan açısından zengindir hem de enflamasyonu azaltıcı etkileri vardır. Ayrıca tam tahıllar, sebzeler, kuru yemişler ve zeytinyağı gibi doğal yağlar damar dostu bir beslenme düzeni oluşturur. Tatlı tüketimini tamamen bırakmak zorunda değilsiniz ama sıklığını ve miktarını bilinçli şekilde sınırlandırmak beyninize ve damarlarınıza verebileceğiniz en büyük hediyedir. Unutmayın, şeker sadece ağızda tat bırakmaz. Vücudun içinde, özellikle de damarlarınızda yangın gibi bir tahribata yol açabilir. Sonuç olarak şekerli ve rafine gıdalardan uzak durmak sadece kilo kontrolü değil, aynı zamanda felçten korunmanın da temelidir. Bugün rafine bir tatlının yerine doğal bir meyve tercih etmek, yarın felç geçirme ihtimalinizi düşürebilir. Çünkü bazen sağlıklı kalmak tatlıdan değil, farkındalıktan geçer. Hayat bazen bizden çok büyük değişiklikler yapmamızı istemez. Sadece küçük adımlar atmamızı bekler. Çünkü sağlıklı bir yaşam devrimlerle değil, ufak ama istikrarlı dokunuşlarla şekillenir. Beyin damarlarınızı korumak, felç riskini azaltmak, yaşlılıkta bağımsız ve kaliteli bir yaşam sürmek. Tüm bunlar için bir sabah mucizesine ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan şey bugün alacağınız bilinçli kararlarla geleceğe yürümek. Şunu unutmayın. Felç aniden gelir ama zemini yıllar içinde sessizce hazırlanır. Bu videoda öğrendiğiniz her madde belki de yıllardır farkında olmadan tekrarladığınız ama asla önemsemediğiniz küçük alışkanlıklardı.
Yeterince su içmemek, uzun süre oturmak, düzensiz uyumak, stresi yönetememek, fazla tuz, sigara, şekerli gıdalar, bunların her biri damarlarınıza attığınız küçük bir çizik gibidir. Ve bu çizikler birikir, derinleşir, sonunda geri dönüşü olmayan izler bırakır. Ama işte güzel haber şu, bu zinciri kırmak elinizde. Günde bir bardak fazla su içmek, her yarım saatte bir ayağa kalkmak, uyku düzeninizi yeniden oluşturmak, stresle başa çıkmayı öğrenmek. Bunların her biri damarlarınız için birer tamir ustasıdır. Bugün atacağınız küçük adımlar yarın sizi büyük sağlık sorunlarından koruyabilir. Yaşlılık hastalıklarla değil, farkındalıkla yönetildiğinde en huzurlu döneme dönüşebilir. Kendinize şu soruyu sorun. Bu hayatta neyi değiştirmek için çok geç? Cevap basit. Hiçbir şey. Bugün tam da değişimin başlayabileceği gün olabilir. Ve siz bu değişimi başlatabilecek güce sahipsiniz. Eğer bu videodaki bilgiler sizin için faydalı olduysa, çevrenizdeki sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Belki de sizinle birlikte onların da hayatında sağlıklı bir dönüşüm başlar. Ve unutmayın, sağlık paylaştıkça çoğalan bir değerdir. Kendinize iyi bakın, bedeninizi sevin, damarlarınıza iyi davranın. Çünkü siz daha sağlıklı bir yaşamı fazlasıyla hak ediyorsunuz.